Bismillahirrahmanirrahim. Emri Cebrail kir paşê çunan wê bigire der zemîn û asiman. Behr û ber û şerq û xerbê alemê hate gîran hêj ne behsa Ademê. Nê hezaran salê çûne axirê ew nebî bû Adem hêj av û herî. Evet, dünkü derste ne demiştik? Dedik Allahu Teala Celle Celaluhu ne zaman ki Adem Aleyhisselam'ı en güzel şekilde yaratmak istedi. Cebrail Aleyhisselam'a emretti, dedi ki git Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın Markad-ı Şerif'in bulunduğu yerde, o ki yerin kalbi olarak bilinir, orada bir avuç dolusu toprak al. Cebrail Aleyhisselam Allah-u Teala'nın emri üzerine geldi. Efendimizin şu anki Markad-ı Şerif'inin bulunduğu o bölgede bir avuç toprak aldı. Onu cennetteki Tesnim çeşmesinin suyuyla karıştırdı. O sade bir hamur olana kadar. Sonra o kadar güzel oldu ki o an böyle bembeyaz bir inci gibi oldu. Daha sonra ne yaptı? Cebrail Aleyhisselam o çamuru götürdü cennet nehirlerin, cennet derelerinin içine attı. Sonra emri Cebrail'e kir. Cebrail Aleyhisselam emretti Allahu Teala. Başı az önceki anlattıklarımdan sonra cunan, yani o zamandan sonra ve o ve şey huve manasındadır. O şeye gidiyor, o avuç, o çamura gidiyor. Yo ve yani onu bigire yani dolaştır. Der zemin, o der Farsçada fi manasındadır. Zemin yer demek. Yerde dolaştır. Asiman gökte. Allah-u Teala diyor, dedi artık o çamuru o cennet nehirlerinden çıkar. Onu yerlerde ve göklerde dolaştır. Tabi hate giran dolaştırıldı Cebrail Aleyhisselam tarafından. Yani o Adem Aleyhisselam'ın yaratılacağı toprak hate giran dolaştırıldı. Hecne bahsa Adem Aleyhisselam. Daha Adem Aleyhisselam'ın bahsi yoktu. Kimse yani Adem Aleyhisselam'ı daha duymamıştı. Tabi hate giran da ne hezaran sali. Ne burada yani tembih içindir yani uyanık olun. Hezaran sali yani bile binlerce sene dolaştırıldı. Çune ahar yani ne hezara salin çune ahar yani yıllarca yani böyle binlerce sene yani geçti ve o çamur Cebrail Aleyhisselam tarafında göklerde ve yerde dolaştırıldı. Hate giran dolaştırıldı. Kürtçe diyoruz ya hate gerandın yani hate giran dolaştırıldı. Hecne bahsi Adem'i. Daha Adem Aleyhisselam'ın bahsi yoktu. Ne hezaran sale çune ahari yani böyle binlerce sene geçti o dolaşma üzerine. Tabi bu binlerce sene geçti. Ev Nebi bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hani onun toprağının yerinde o çamur alınmıştı ya. Ev Nebi bu Peygamber Efendimiz Nebiydi, peygamberdi. Adem yani Adem Aleyhisselam hiç avu hari. Adem Aleyhisselam ise daha şeydi, daha yani böyle çamur ve topraktı. Çamur ve toprak ne demek? Çünkü Cebrail Aleyhisselam toprağı almıştı. Tesnim suyuyla yoğurmuştu. Yani daha Adem Aleyhisselam daha oluşmamıştı. Daha çamur ve su iken, daha Adem Aleyhisselam yaratılışı çamurluk evresindeyken Efendimiz Allah-u Teala tarafından onun nebi olduğu belliydi. Öyle diyor. Yani diyor ki ne zaman ki Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam emretti. Dedi ki o çamuru göklerde ve yerde dolaştır. Cebrail Aleyhisselam da dolaştırdı. O zamana kadar daha kimse Adem Aleyhisselam'ı diye bir varlık bilmiyordu, duymamıştı. Tabi bu dolaşma ya birinci, buna ettefetül ula denilir. Birinci dolaşma denilir. İkinci dolaşma ise Adem Aleyhisselam'ın bedenine ruh üflendiği zaman olacak. O zaman da melekler Adem Aleyhisselam'ın alacaklar böyle omuzları üzerine, onu yine göklerde dolaştıracaklar. Böyle yaklaşık 100 sene yani diyor ki yani fehameletul melaiketu fettafu bihi miktar miyet sene, 100 sene dolaştırmışlar. Demek ki yani birinci sefer daha çamur ve su karışımı bir şeyken, daha böyle Adem Aleyhisselam oluşmamış, daha o avucu Cebrail Aleyhisselam senelerce dolaştırmış. Hatta burada diyor ki binlerce sene. Daha sonra da ikinci sefer Adem Aleyhisselam'a ruh üflendikten sonra ise melekler Adem Aleyhisselam'ı 100 sene, bir görüşe göre de 500 sene yine göklerde dolaştırmışlar. Bununla ilgili hadis de var. Diyor ki An İbn Abbas'in radıyallahu teala anhuma ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne ruhuhu nuren beyne yedeyllahi teala kable en yuhlaka Ademu bi elfi amin. Demiş ki Efendimiz aleyhisselam ruhu nurdu. Allah-u Teala'nın kudret elinin yanındaydı. Daha Adem aleyhisselam yaratılmadan 2000 yıl önce. Yusebbihu zaliken nuru, Efendimizin o nuru Allah'ı tesbih ediyordu. Ve sebbehel melaiketu bi tesbihi. Efendimizin nuru hangi tesbihle Allah'ı tesbih ederse melekler de o tesbihle Allah'ı tesbih ederlerdi. Felema halakallahu Adem'e, ne zaman ki Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı, el kazaliken nure fi sulbihi, işte bu nuru Adem Aleyhisselam'ın sırtına attı, yani sırtına yerleştirdi. Sonra burada ne demişti? Ev nebi bu Adem hiç avu hari. Yani Peygamber Aleyhisselam nebiydi. Nur daha yaratılmamıştı ama yani nuru belliydi. O nebi olarak belliydi. Adem Aleyhisselam daha suyla çamur arasındaydı. İşte o da yine Efendimiz hadis-i şerifte demiş. Bu söz yani ev nebi bu Adem hiç avu hari diyor ki bu hadise işarettir. Kuntu nebiyen ve Ademu beynel ma'i ve tini. Ben peygamberdim. Daha Adem, yani Adem babamız daha suyla toprak arasında idi. Hatta başka bir rivayette kuntu nebiyen ve Ademu beynel ruhi vel cesedi. Ben peygamberken, ben peygamberdim, ben peygamberken Adem daha ruh ve ceset arasındaydı. Yani daha böyle tam anlamıyla yaratılmamıştı. Paşê hingê Xaliqê her suretê çêkirî Adem bi destê qudretê. Pufkirî ruha xwe ew bû nazenîn, lew melek hatin ji bo wî sacidîn. <clears throat> Paşê artık bu az önceki dolaşımdan sonra, paşê hingê yani o zamandan sonra Halık'ı her sureti, her şekli yaratan Allahu Teala çêkirî yarattı. Adem Aleyhisselam bir desti kudreti, kudret eliyle onu yarattı.
Püf geri Allah-u Teala üfledi ruhahu yani <clears throat> kendi ruhunda ona yani ona üfledi. Püf geri ruhahu yani ey ruhul lezi la yahluku illa huve yani. Onda maksat o yani o ruh ki Allah'tan başka kimse yaratmıyor. Allah yaratıyor. Allah'ın yarattığı o ruhu Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'a üfledi. Püf geri üfledi. Ruhahu ruhunu ev Adem Aleyhisselam bu nazenin. Nazenin yani böyle güzel, böyle şimdiki tabirle yakışıklı, böyle hüsnü şekli yani böyle çok güzel oldu. Lev işte o zaman ondan dolayı melekler hatın geldiler. Jibo vi Adem Aleyhisselam için sacidin geldiler. Adem Aleyhisselam'a secde ettiler melekler. Bu hazine ev jibo durra yetim daniye pıştavi ev nura azim. Bu hazine, bu mana sara oldu yani hazine, hazine oldu. Ev Adem Aleyhisselam hazine oldu yani böyle bir saklama yeri oldu. Jibo durra yetim, yetimler incisi için. Durra yetim Efendimiz'e dönüyor. Durra inci, yetim yani yetimler incisi olan Efendimizin nuru için Adem Aleyhisselam bir hazine oldu. Daniye bıraktı pıştavi Adem Aleyhisselam'ın sırtına ev nura azim. Allah-u Teala Efendimizin nurunu Adem Aleyhisselam'ın sırtına bıraktı. Bu aslında makabline illettir. Yani bu hazine ev jibo durra yetim bu şeye illettir. Lev melek hatın jibo sacidin. Yani o yetimlerin incisine hazine olduğu için Allah-u Teala Efendimizin nurunu Adem Aleyhisselam'ın sırtına yerleştirdiği için melekler o nurun hatırına geldiler, Adem Aleyhisselam'a secde ettiler. Tabi burada diyor ki haşiyede diyor ki Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'ın şeklini tam böyle yarattığı zaman bir de ona ruh üfledikten sonra Adem Aleyhisselam az önce de dedik böyle çok güzel bir şekil oldu. Tabi ruh, Allah-u Teala ruhu üflerken ilk başta Allah-u Teala ruhu Adem Aleyhisselam'ın baş tarafına üfledi. Böyle çocuklar doğduğu zaman böyle yumuşak oluyor tepeleri, ona ne diyorlar? İşte o orada Allah-u Teala üfledi. Daha sonra ruh gözlerine geldi. Gözlerine gelince Adem Aleyhisselam görmeye başladı. Daha sonra nur burun deliklerine kadar geldi. Adem Aleyhisselam onunla koku almaya başladı ve hapşırdı. Daha sonra da Ağzına ve diline geldi. Hemen Adem Aleyhisselam Elhamdülillahi Rabbil Alemine dedi. Tabi Allah'ın ona ilhamıyla. Allah Teala ilham edince dedi ki alemlerin Rabbine hamdolsun dedi. Allah Teala da ona yerhamuke rabbuke dedi ki Rabbin sana merhamet etsin dedi. O yüzden biri hapşırdığı zaman elhamdülillah diyor. Karşıdaki de yerhamukallah deniyor. O yüzden sünnet olmuş. Daha sonra ruh Adem Aleyhisselam'ın göğsüne, oradan da böyle karın bölgesine, daha sonra dizlerine geldi. Dizlerine gelince, daha yeni dizlerine gelince Adem Aleyhisselam hemen hareket etmeye, kalkmaya istedi ama kalkamadı. O yüzden bununla ilgili Allah Teala diyor ve hulikal insanu acula. Diyor ki insan çok aceleci olarak yaratılmış. Yani Adem Aleyhisselam daha ruh dize gelmişti, hemen kalkmak istedi. Ama ne zaman ki ruh bütün bedene yayıldı, yani ta ayak uçlarına kadar geldi, Adem Aleyhisselam ayağa kalktı, hareket etti ve böylece Allah'ın izniyle yaratılışı tamamlanmış oldu. Allah-u Teala selam, Allah-u Teala'nın selamı Adem Aleyhisselam üzerine olsun. Allah-u Teala selatü ve selamı Efendimiz Aleyhisselatü ve selam üzerine olsun. Yani bugünkü dersimizi özetleyerek bitirelim. Allah-u Teala ne yaptı? Cebrail Aleyhisselam'a emretti. Dedi ki al artık bu çamurla suyla karıştırılmış toprakla teslim suyla karıştırılmış o çamuru Efendimizin Markad-ı Şerif'in yerinde alınmıştı ya, onu yer ve gökte dolaştır. İşte denizlerde dolaştır, karada dolaştır, doğu, batı her tarafta dolaştır. Tabii ki o zaman bu dolaştırıldığı zaman Efendimizin böyle markadının toprak yerinde yaratılan o işte bir avuç çamur daha Adem Aleyhisselam'dan bahsedilmemişti. Ve işte seneler geçti. Yani hazaran salih çune ahir ve nebi Adem hecabı har. Yani böyle seneler, yani binlerce sene geçmişti. Daha yani Efendimiz peygamber olduğu belliyken Adem Aleyhisselam daha yaratılmamıştı. Onu işaret ediyor. Ne zaman ki Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı, ondan sonra ona ruh üfledi. Çok güzel bir şekil ortaya çıktı. Allahu Teala Efendimizin nurunu Adem Aleyhisselam'ın sırtına yerleştirdiği için de melekler ona secde ettiler. Tabi bu secde artık iki çeşit şey var. Bazı alimler diyorlar ki buradaki secde tahiyyet, yani tazim secdesidir. Yani böyle sadece eğiliyorlar. Yani bildiğimiz tam secdeye kapanmıyorlar. Buna lugavi secde deniliyor. Bazıları diyor ki şer'i secdedir. Yine aynı alınlarını da yere bırakıyorlar. Diyor ki işte o zaman Adem Aleyhisselam'a yapılan secde aslında Allah'a yapılan secdedir. Çünkü Adem Aleyhisselam Aynı Kabe gibi bir kıble konumundaydı. Nasıl ki biz Kabe'ye yöneliyoruz. Kabe'ye doğru secde ettiğimiz zaman biz Kabe'ye secde etmiyoruz ki Allah'a ediyoruz. O zaman melekler de Adem Aleyhisselam'a dönüp secde ettiler ama aslında Adem Aleyhisselam'a değil, gerçek manada Allah'a secde ettiler. Demek ki yani meleklerin Adem Aleyhisselam'a yaptıkları secdede alimler ikiye bölünmüşler. Bazıları diyorlar ki şeydir, saygı secdesidir. Yani bir nevi bazı insanlar yapıyor böyle başlarını eğiyorlar. Normal yere kapanmadan. Bazıları diyor yok şer'i secdedir. Gerçek manada böyle secdeye kapanmıştır ama Adem Aleyhisselam bir kıble, bir Kabe konumundadır. Peki ilk kim Adem Aleyhisselam secde etti? Allah-u Teala emrettikten sonra ilk Cebrail Aleyhisselam, sonra Mikail Aleyhisselam, sonra İsrafil Aleyhisselam, sonra Azrail Aleyhisselam, sonra mukarrabun melekleri, sonra diğer melekler böyle sırasıyla Adem Aleyhisselam'a secde ettiler. Bu secde etme süresi bir görüşe göre 100 yıl, bir görüşe göre 500 yıl sürdü. Yani bir görüşe göre meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde etme süresi 100 yıl sürdü. Bir görüşe göre de 500 yıl sürdü. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.